Evet hocam. Şöyle bakıyorum oynanmış maçlara. Herkes 20 maçını oynamış. 20 maçı geride bıraktık. Az bir dilim değil, oyun değil, süre değil. 20 maç hepimize her takım hakkında birçok bilgiler verdi tabii ki. Kaldı 18 maç. Doğru mu hesaplıyorum hocam?
Doğru. Doğru hesapladın.
Matematiğimiz fena değil. Fenerbahçe nihayet bir puan farkıyla lider bu hafta. Yine o yüzden Fenerbahçe ile başlıyoruz, liderle başlıyoruz. 2 puanlık bir fark yarattı Galatasaray arasında. Galatasaray Sivas'ta puan kaybetti. Ve Fenerbahçe zor da olsa 1-0 Antep maçını kazandı ve 2 puan farkla 20. haftanın sonunda geldi. Çekişme aynı devam ediyor. İki takımın şampiyonluk çekişmesi, artık bunu çok net söyleyebiliriz herhalde, değil mi hocam?
Doğru, evet.
Söyleyebiliriz. Antep maçını özel Fenerbahçe'de işte Afrika Kupası'na gidenler de oldu. Sağ tarafta Mert Müldür'ü kullanıyor. İşte stoperlerde Bonucci geldi. Serdar ve Oosterwolde var ama işte Djiku ve Becao ideal ikilisi yok. Bir fark, bir Antep maçına farkı var mıydı oyunda? Yoksa yine o Fenerbahçe benim bir oyun ezberim var, onu mu anlatmaya çalıştı Antep'te deplasmanda olsa dahi?
Aslında kendi bildiği oyunu bu sezon en çok tekrar ettiği oyunu oynamaya çalıştı. Tabii ki bir takım engelleri var Fenerbahçe'nin. Biraz sonra onları göstermeye çalışacağım.
Lütfen.
Özellikle arkadaki oyuncuların olmamasının öndeki yansımalarını ben bu hafta biraz daha fazla fark ettim ve hissettim ama genel olarak maça bakacak olursak hocam ben şeyi bilemedim, hani beğenilmemiş falan Fenerbahçe. Ben beğendim, çok beğendim hatta.
Ben de beğendim hocam. Yani
Hem baya baya beğendim ayrıca da.
hani sonuç kazanım o ayrı. Yüksek skor olmayınca oyun sanki aşağı doğru gidiyor gibi.
Hocam skor değil. Ben ilk devre şunu gördüm. Yani notlarıma da bakarak söyleyeceğim. Hocam şaka maka ilk devre deplasman burası. Gaziantep deplasmanı ve Gaziantep takımı gerçekten Serdar Ali bizim yayında anlattı. Maç sonunda biz Serdar Ali Çelikler'le birlikte yayınladık, Onur Tuğrul'la birlikte. Gaziantepspor'u ilk defa bu kadar bu sezon motive gördüm dedi. Hem tribünlerin doluluğu hem oyuncuların gerçekten çok çok agresif bir şekilde, tutkulu bir şekilde Fenerbahçe'ye karşı mücadele edilişini ilk defa rastlıyorum. Hem biraz garipsedim hem de çata çat bir maç oldu. Bir tarafıyla da iyi oldu diye söylüyor.
Garipseyecek hiçbir şey yok, ben söyleyeyim. Yani Fenerbahçe'ye karşı oynamak her zaman farklıdır bütün takımlar için.
Hep öyledir.
Hep öyle. Hele lider Fenerbahçe olursa daha farklı.
Zaten de ekstra olduğunu söylüyor. Ben de Lazar Markovic'i tuhaf gördüm yani. Fenerbahçe'de de izlemiştik.
Agresif miydi?
Ekstra ekstra agresif ve biraz da provokatif bir oyun tarzı benimsemişti.
Ekstra ekstra. Ki yok, çok agresif oyuncu değildir.
Özellikle Ferdi'ye karşı. O benim de dikkatimi çekti ama olacak bunlar. Neyse. Ya,
Bu en güçlüye karşı oluyor bunlar hocam yani.
özetle Gaziantep 0-0, Gaziantep'e karşı 0-0 oynamak gerçekten kolay değil.
Sizin kelimenizdir, şeydir, kolay değil ama gerçekten kolay değil.
Kolay değil.
Gaziantep'e karşı 0-0 oynanan bölüm. Öne geçtikten sonra çok farklı bir yere de götürebilirsiniz. Ama düşük skorla oynamaya çalışan bir ekibe karşı katı, disiplinli ve agresif savunma yapan, kalabalık ve yoğunlaşmış bir savunma yapan ekibe karşı Fenerbahçe stilinde oynamaya çalışan ekiplerin işi hep zor olmuştur. Ona rağmen ilk devre Fenerbahçe bu deplasmanda 12 şut, 12 tane teşebbüs var.
12 şut.
12 şut.
Sadece ilk devrenin şeyi.
Evet, sadece ilk devre konuşuyoruz. Rakibinin sadece 2 tane hocam. Gaziantep takımının.
Toplamda 40'ı geçen bir pozisyon, 18'e girişi var diyor İsmail Kartal'ın deyimiyle.
Var.
Evet.
43-44 tane de 18'in içi var. Ki çok daha fazlası da olabilirdi. Bir takım engeller vardı. Ben Fenerbahçe'nin oyununu beğendim. Hani daha iyisi olur mu? Olabilir. Ama bizim ligimizde bunu kolay kolay yapamazlar. Bu stilde oynayarak daha fazla üretmek çok kolay değil. Başka stilde olabilir. Mesela Galatasaray'ın oyun stili çok daha farklı.
Ya vurgu yaptığı stil ne hocam?
Hocam Gaziantep takımı arkada üçlü oynuyor. Ben burada takımı yerleştirirken bir taraftan da anlatmaya çalışayım. Şimdi normalde arkadaki üçlü bu. Arkadaki üçlü bu. Takım formasyonunda 3-4-3 şeklinde yazıyorlar tahtaya.
Ama
Ama öyle değil. Ama öyle değil. Bu üçlü neredeyse 18'in üzerinde başlıyor. Yani top rakipteyken <clears throat> savunmada kalıyorlar. Ve iki kenar oyuncu arkaya dolgu yapıyor. Beşli oluyorlar. Bu iki orta sahadan dönüşümlü olarak, ilk devre dönüşümlü olarak, ikinci devre daha çok o gün arkaya kırılıyor. Aslında burası altılı oluyor. Altılı. Draguş bırakılıyor. Maxim ve Markovic de beklerin önüne dolgu yapıyorlar.
pozisyon alıyor.
Karşılamaya çalışıyorlar. Şimdi burada merkeze yoğunlaşmış bir savunma durumu var. Merkeze yoğunlaşmış. Ve şimdi ben burada saha yeterli olmadığı için Mustafa ile Mbakata'yı içeri alamıyorum tam. Çizgide gibi görünüyorlar ama öyle değil.
Onlar da tamamen merkezi kapatıyor, pozisyon alıyor.
Ancak çizgiye gelirse top, yani Cengiz topla buluşursa devriliyorlar veya Tadic topla buluşursa devriliyorlar. Onun dışında merkez çok yoğun. Son derece kalabalık. Şimdi bu kadar kalabalık ve yoğunlaşmış bir merkezi Aşıp kaleye gitmenin yolu nedir? Size soruyorum. Nedir çözümler mesela?
Ya birkaç çözümden bahsedeyim. Çok klasik, teorik anlamda söylüyorum.
Evet.
Evet. Tabii ki bireysel beceriler ve çalım.
Bir.
Ama o kadar kolay değil bu kadar kapalı ve organize savunmaya karşı. İki, ben her zaman söylediğim. Yerden yoksa havadan ortalarda her zaman eşitlendiğini düşünürüm ben.
Evet.
Ve yan ortalar, etkili yan ortalar tabii eğer sonuç alacaksınız.
Hı hı.
Ve tamamen kişisel becerilerle çözebilirsiniz.
Evet. Doğru. Aşağı yukarı böyle. Ama sırayla şeyi çürütelim. Bugünün özelinde bu teorileri çürütelim.
Ne olamadı? Tamam.
Hani biri çıkıp şey diyebilir ya kenardan bam güm orta. Tamam orta. Şimdi bu sol kenardan ortanın geldiğini varsayalım. Kim çıkacak topa? Bir tanesi Dzeko. Değil mi? Dzeko. Diğeri kim?
Szymański girecek oraya.
Szymański diye. Diğeri kim?
Gelebilirse işte Cengiz gelecek.
Cengiz gelecek. Cengiz. Bana buradaki kafacıyı söyleyin.
Kafa golü ama kafa golüyle atılır. <laughs> Tabii tabii.
Hocam bak bu kalabalığa yer yok.
Tabii. Doğru. Ben tabii kafacılıktan tabii ki direkt vuruşlar ama Dzeko orada topu tutabilir, kaldırabilir 18 içinde diye düşünüyorum ben.
Burada artık yüksek var.
Kalmasını sağlayabilir.
Dzeko dışında biri var mı?
Yok tabii canım.
Yok.
Ya Antep zaten böyle bir seçimi ister de, doğru mu?
O zaman yani ister, çok ister.
Ya ister, çok ister.
Çünkü Antep keşke orta atsalar da çıkıp çıkıp vursak.
Fırsat.
Kapı. Hocam bir de çok daraltılmış bir alan burası. Yani buraya getirene kadar zaten
Oraya etkili pozisyona gelmeniz de çok zor.
dağları, denizleri aşmanız gerekiyor.
Anladım.
Topu buraya getirebilmeniz için.
Şuraya getirmek için.
Cutback, matback mümkün değil neredeyse. Ve 18'in içi tamamen yoğunlaşmış olacak o zaman. Sizden kafacı yok. Onlardan çok. Şimdi bu iptal. Başka ne var? Birebir oynama becerisi. Kimde var Fenerbahçe'de?
Cengiz bir.
Başka? Arkaya geçecek ama.
Arkaya geçecek adam Szymański yapabilirse koşuyla. Topla değil de.
Yok yok. Yani vurup geçen, kendi ayrılabilen, rakipten ayrılabilen kim var?
Ha, vurup geçer. Yok, çok başka bulamazsın.
Yok. Ferdi dışında yok.
Ferdi çok geriden gelecek yani.
Ferdi de arkada.
Arkada, onu diyorum yani.
Evet, Ferdi de arkada. Şimdi bu da iptal. Bu devre için bu da iptal. Geriye bir tane şey kalıyor. Eğer, şimdi burayı siliyorum. Burayı siliyorum. A takımını gönderiyorum. Sadece Fenerbahçe kalıyor.
Evet, başardı.
Eğer topu sağdan sola, soldan sağa çabuk ve ritimli bir şekilde geçirebilirseniz o zaman rakibinizin 5 defans oyuncusunu sağa ve sola sürekli hareket ettirirsiniz.
İlla o boşluklar çıkar arada diyorsun.
Minimum temaslı, minimum temaslı, topa tek kontaklı veya maksimum iki kontaklı bir oyun seçtiğinizi varsayalım ki Fenerbahçe'nin esas oyun pratiği budur.
Ve ritimli, ve ritimli.
Kadıköy'de yapmaya çalıştığı budur. Rakip yarı alana yerleşmeye çalışırken. Minimum temaslı ama ritimli bir pasla topu en sağdan en sola, en soldan en sağa geçirmeye hedefler. Bu olurken stoperlerin arası, stoperle bekin arası, diğer stoperle bekin arasının açılmasını bekler ki Szymański sızma koşusu yapsın. Tadic küçük sızmasını yapsın. Fred orta sahadan çıksın, sızmasını yapsın. Yapmış mı daha evvelden?
Tabii ki. Zaten en büyük hikayesi oydu.
Defalarca yapmış. Yüzlerce kez yapmış.
Güzel yapmış.
Bunların bir kısmı gol olmuş, bir kısmı olmamış. Ama Fener'in yolu bu yol.
Bir de mümkünse özellikle Cengiz'in tarafına çabuk çevirirsen birebirler yaratarak o vuruş pozisyonu oluşturabilir Cengiz.
Evet.
Ama esas amaç dediği gibi stoperler ve beklerin hayal etsin diye izleyiciler söylüyorum. Geliş gidişler, top döndüğü an bu işte söyle adını kaymalarda ara açılırsa senin dediğin gibi o fırsatlardan yararlanabilmek. Szymański ve Fred'le özellikle.
Şimdi tekrar şeye getiriyorum. Gaziantep takımına getiriyorum. Doğru.
Sen şimdi kapattın ya demin, yine yerleştir.
Şimdi şöyle yerleştiriyorum. Hani bir de şey var ya, meşhur half space olayı.
Hı hı.
Yani back stoper arası, stoper arası. Hocam şimdi Fenerbahçe'nin saldırı alanları normalde Mbakata ile Djilobodji'nin arası, Djilobodji ile N'Koudou'nun arası, N'Koudou ile Arda'nın arası, Arda ile Mustafa'nın arası. Saldırı alanları bunlar.
Teoride öyle. Hı.
Peki topu siz ritimli çeviremezseniz bu mesafeler açılabilir mi? Bu beşlinin kendi arasındaki mesafeyi açabilir misiniz?
Niye açılsın?
Açılmaz.
Açılmaz.
Eğer yavaş yavaş oynarsanız açılmaz. Peki hızlandırmanın yolu nedir? Bir de ona bakalım tekrar. Tekrar ona bakalım. Şimdi şöyle soralım. Hızlandırır mı hocam İsmail?
Zaman zaman çabuk oynarsa hızlandırabilir bence hocam.
Bazen dediniz.
Bazen.
Fred her zaman hızlandırır.
Hızlandırır. Her zaman.
Tadic her koşulda hızlandırır.
Hızlandırır. Her koşul.
Ferdi her koşulda hızlandırır.
Kendi ve topu hızlandırır. Her koşul hızlandırır.
Mert
Yani yavaş yavaş dengede kalır diyelim.
yavaşlatmaz. Yavaşlatmaz.
Katmaz.
Yani hızlandırmaz ama yavaşlatmaz.
Doğru. Ya, evet, dengede kalır.
Peki Szymański hızlandırır.
Hızlandırır.
Dzeko
Hızlandırır bence.
ayar verir, hızlandırır.
Tabii.
Ayar verir, hızlandırır.
Alan da yaratır. Ha.
Şimdi asıl soruya geldik. 3 tane daha kaldı. Hızlandırır mı, yavaşlatır mı?
Yavaşlatır.
Evet.
Hızlıdır. Kendisi hızlıdır.
Tabii o ayrı ama topun ritmini söylüyorsun sen. Oyun dolaşım ritmini söylüyorsun tabii.
Topun ritminden bahsediyorum. Şimdi bu bir.
Orada kalır hocam.
Kalır.
Kalır.
Kalır top. Peki Serdar hızlandırır mı?
Yani. İşte hızlandırmaz yani.
Hızlandırmaz. Hatta yavaşlatır.
Geriden oyun kurarken tabii.
İsabet yok. Çoğu zaman işte seçimler hatalı.
Zaten mümkünse çok basit oynar. Başkasına bırakır.
Bam güm yüksek atışlar var. Aşağıda iş varken, aşağıda seçenek varken yüksek attı olur.
Tabii tabii. Yok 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 tabii yok. Kesinlikle onu hızlandırır kelimesinden kullanamayız.
Oosterwolde yani beğenmişler.
Yok.
Ben çıkış anlamında beğendim ama pas anlamında ilk devre çok kötüydü. Seçimler anlamında çok çok kötüydü ilk devre. Ha bu çocuk olacak, hala zaman var, şans var ama böyle şöyle.
Ben hala 360 derecede zorlanıyorum.
Şimdi bu iki oyuncuyu çıkarttığımızı varsayalım. Bu çıktı, bu çıktı. Normal düzene döndük. Beka, Djiku. Daha mı hızlı olur, daha mı yavaş olur?
Daha hızlı olur tabii.
Daha hızlı olur. Peki buradan Cengiz çıktı.
Ve oyununda biraz daha öne doğru gideceğini düşünüyorum. Öne doğru çıkacağını düşünüyorum.
Evet. Cengiz çıktı, İrfan girdi buraya. Daha mı hızlı olur, daha mı yavaş olur?
Daha hızlı olur.
Evet. Şimdi izleyicilerimize seslenerek söylüyorum. Hani şu meşhur Tadic kötü meselesi var ya. Eğer oyun buradan adam akıllı kurulamazsa, topa ritim verecek oyuncuyla da başlanamazsa, hocam görüyorum.
Sen bir türlü kabul etmiyorsun Tadic'in.
Şimdi dün bir arkadaşımız bana mesaj atmış.
Yok yok gene.
Şeyden gördüm Tadic'in istatistiklerini. Kusursuza yakın istatistik yapmış hocam.
Topla ilişkilerinde.
Tadic. Tadic geçen maç kötü oynadı İstanbul deplasmanında.
Doğru.
Olimpiyatta gerçekten kötüydü.
Doğru.
Geçen hafta da sonradan girdiğinde çok acayip acayip bir şey yapmadı.
Çok sonrası girdi zaten.
Ama bence bakın bu maça eğer İrfan başlamış olsaydı Tadic de daha farklı olabilirdi. Eğer Beka ve Djiku oynuyor olsaydı veya Bonucci oynuyor olsaydı, arka taraftan adam akıllı oyun kurulabilseydi Gaziantep'in şu daha çabuk çözülürdü.
Daha mı çabuk çözülürdü?
Bu beşlisinin aralarını, yani half space'leri Szymański'nin sızacağı, Tadic'in sızacağı, Ferdi'nin vızır vızır sızacağı ki Ferdi bunu yapıyor, Mert Müldür'ün sızacağı alanı daha çabuk bulabilirdi.
Bak. Doğru. Bak çok güzel anlattın sen hocam hikayeyi. Yani topun dönüş ritmi ve o ritimle dönüşünde işte çok çabuk geçirirse iki kenara nasıl savunma organizasyonunun açılabileceğini aralarında. Doğru mu?
Evet.
Fakat İsmail Kartal'ın yerine koyuyorum şimdi kendimi. Cengiz'in bir İstanbulspor performansı geliyor aklıma. Yine kapalı defans çekiyor, vuruyor, skorlar yap. Onu da hayal etmiş oluyor. Bak İsmail'le başlamasına ya Cengiz'le başlamasına acayip hatalı diyemiyorum. Ama sen şimdi oyunu, bütün oyunu bütün olarak anlatınca oraya İrfan Kahveci diyorsun.
Evet. Hocam ben ilk devreyi anlattım bu arada.
Tamam, anladım.
Evet.
Anladım. Hani ben şimdi İsmail Kartal 11'i yazıyorum, şeye çıkacağım.
Doğru.
Kapalı defans ayarlıyorum Gaziantep'e. İşte Cengiz de oyunu değil, ana baktığım an Cengiz'i koyuyorum.
Evet.
Ama dediğin ritme doğru oyun ritmi dönmesi gerekirken hakikaten orada İrfan. Yani yanılabilir, bunu demek istiyorum. Yani şey demiyorum, İsmail Kartal yanlış oyun çıkardı çok net söyleyemiyorum.
Tamam.